Yeni geldiğim için bu hafta gelen Trendyol kargolarımı görememiştim. Şimdi eve geldim ve gördüm neler olduğunu size böyle çok minik ve hızlı bir şekilde göstereceğim. Aslında hepsini tek tek giyip göstermek istemiyorum. Linke bıraktığımda zaten hepsini görürsünüz. Ama şu an üzerimdekilere gerçekten bayıldım. Eşofmanı ben small aldım ama ilk small alsam da olurmuş. Bu terliklerimi zaten söylemiyorum. Bakın. Yani böyle bir rahatlık yok. Ben baştan söylüyorum. Alın, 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 alın alın diye. Hatta e, story'de hediye bile edebilirim. O derece söylüyorum size. Bayağı güzeller. E, burada şu an e, Trendyol'dan yeni aldıklarım var ama maalesef bir iki tanesi bana büyük. En küçük bedenleri bile büyük geldi. Bu üzerimdekini gerçekten aşırı derecede beğendim. Beli lastikli böyle ama gerçekten small olsa olurmuş. Bu üzerimdekini de medium aldım. Bunun da kahverengi rengini aldım ve çok güzel bir sivit aldım. Yani çok tatlı bir sivit aldım. Kesildi pardon. Ve bu, bu bluza konuşamıyorum. Bu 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 aa bu bluza bu bluza bayıldım. Gerçekten çok güzel. Yani diğer renklerini de alabilirim. Bayağı beğendim. Şu pantolonu da sevdim. Aslında pantolon gibi değil. Böyle bir pantolon bir beklentiniz olmasın. Birazcık böyle tight'ımsı e, şey var. Ya bunları aslında size giyip niye göstermek istemiyorum? Çünkü yarın öbür gün ben bunların hepsini giyeceğim ve aynı linkleri aynı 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 size vermek istemiyorum. Ee, yani sıkılmayın istemiyorum aslında. Ben bunları giydikçe zaten size sürekli ve sürekli link vereceğim. Merak etmeyin. Bu videonun sonunda da vereceğim linkini. Haberiniz olsun. Şurada bir iki tane bana olmayan bir şey var. Onları da belki ileride çekilişte size hediye ederim. Yani kıyafetleri zaten sürekli üzerimde göreceksiniz ve sürekli onların linkini size vereceğim için eve geldiğimde koşarak giydiğim bir şeyin size linkini vermek istiyorum. Ta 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 tam. Yani ben bunu daha fazla nasıl anlatabilirim size yani? Böyle bir yumuşaklık olamaz. Bakın gerçekten yakından göstereyim. O kadar güzel bir yumuşaklığı var ki bakın pembeyi bayağı giydim. Yani neredeyse her gün giydim. Her gün giymeme rağmen şu asla tüy gitmedi. Ya böyle güzel bir terlik olamaz. Ben normalde terlik giymekten nefret ederim. Ya annem bana der ki ne olur giy ne olur yani ama giymiyordum. Bunları ben kendime aldım ve aldığım günden beri ayağımdan çıkarmıyorum. Alın, aldırın. Sıcacık ayaklarınız olsun.